Benden sana abi, baba, dede tavsiyesi. İnsanların umurunda bile değilsin bak, ciddi söylüyorum. Kesinlikle anan baban <laughs> hariç, hadi sevdiceğin hariç insanların umurunda değilsin. Yeni tanışıyor. Ha, artık ona layık bir insan olayım. Onların gözünde güzel bir izlenim bırakayım. Udur el alem ne der? Ya umurlarında değilsin. Kimse seni umursamıyor. Kendin için yaşa. Üzgünüm ama altmış yıl yetmiş yıl yaşayacaksan bunun gerçekte beş yıl tatil gibi kendine kalıyor. beş tane yılı da üç tane gerizekalıyı mutlu etmek için yaşıyorsun ya. beş yıl sonra üç gerizekalı seni umursamayacak. Umurlarında değilsin. Yaşa yaşa, sal gitsin. iki. Burası önemli. O içinde bulunduğunuz teknede kürek çeken tek enayi sensen atla yüzmeye başla. Salak mısın ya? Bırak. Hayır, atla yüz ya. Zaten sen boşu boşuna tekneyi taşımasan o güçle karaya kadar yüzersin. Sonra başka kara, sonra başka kara. Kendi savaş gemini yaparsın. Ne uğraşıyorsun onu bunu taşımak?